Merhaba arkadaşlar, Contraband Police'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü bölümde devam edeceğiz diyecektim ki e, oyunu kaydetmemişiz galiba. Kaydetmeyi bilmiyorum. Yani tamam abi, oyuna başladık. Tekrardan mı ilk kısmı verecek ya? Geçemiyor muyuz? Acaristan neresi bu arada?
Obstawku wariszu, eto udu latko adru.
Oha. Aa, uyuyormuşuz bu arada. Abi şu neyse ses kısmayayım.
Padrodniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka, ot dribaj dziura. Za to warisz komisar, walisz to edwas akatok.
Neyse abi. Şu müziği kapatamıyorum.
Elo podsiadaj wsiem regulków, ilio pokończyli szkali rozników. A duli małaszy, wecz to ilio agentstwo adaćko
Biraz daha fazla kazanmak istedi. Anladım. Anladım. Geçen bölümde baktığımız gazetedeki adam büyük ihtimal abi. Tamam, geldik abi.
Ada my tradzieś.
İn şuradan.
Nu, posłał raporta aż warisz komisar.
Allah'a emanet.
Owia.
Tamam. Aç abi. Geldik geldik. Bu arada gazeteye bakalım ilk. Tamam, az önceki adamı söylüyor, rüşvet almış. Geç abi. Abi bir dakika. Bu arada arkadaşlar şurada kısıtlamalar ve şüpheliler diye tabela var. Şuradaki e, şuraya yani bilgiler gelecek. O bilgilere göre biz adamları yakalayacağız veya kaçakçılık yaptıklarını anlayacağız. Şöyle ben gir abi. Tamam, dosyayı ver. Görev dosyasını. Bu arada topladığımız şeyleri buraya basıp şöyle geçireceğiz abi hemen. Şurası da nezarethane abi. Kapat. Şuraya tıkacağız abi.
Atajcie warisz.
Adın ne? Sbrevnikov. Neyse abi geç. Okuyamadım zaten. Şimdi. Ha tamam. Şunlara göre bir şeyler yapacağız abi. Tamam, kapat. Ha. Gel abi. İlk müşteriyi alalım. Yani sanki polis değiliz de. Şöyle kantarı çalıştıralım abi. bin iki yüz otuz tamam. Ver abi.
Ilio.
Sabik sarasta?
Tamam. Lan. Abi şu arkadaki çok konuşuyor ya. Şimdi. Şunda şu eşleşiyor mu? Eşleşiyor, tamam. Bu arada maksimum bin iki yüz otuz diyordu. Abi. Tamam. Şunun abi. Oğlum şu adamın sesi çok geliyor. Ben sıfır yapacağım ya telsizi. Bir oyunu çözdük. Çok konuşun ya. Şimdi. Ne bayrağı lan bu? Plakayı kontrol edelim abi. S H Z. Tamam. Plaka tutuyor abi. Tamam, pasaportu var. Şöyle. Dikiz aynalar sağlam. Tekerler sağlam. Oğlum burada adam mı ölmüş? Resimmiş lan. Farlar sağlam abi. Arkada da sağlam. Bu arada bir, iki, tamam. İki tane şey, e, sıkıntılı abi. Karoser. İki tane sıkıntılı. Tamam. E, başka ne vardı? Ha bak, bir tane kırık camı varmış. Başka var mı? Yok. Bir tane tek. Bir tane kırık camı var abi. Teker yok. Bozuk far yok. E, eksik ayna yok. Tamponlar. Tamponlar. Tampon var abi. Tamam, tamponlar da var. E, dayı bir insene ya. E, bir dakika. Biz seni şuradan indirelim. Şöyle torpido varmış. Boş, tamam. Bir şey yok. Tamam. Gidebilir sanki ya bu. Bir camı kırık sadece, bir de tamponlarda ve karoserlerde biraz sıkıntı var, o kadar. Yük listesinde sıkıntı yok. Kaynosunda sıkıntı yok abi. Fotoğraf uyuyor mu? Fotoğrafa da bir bakalım. Tamam, fotoğraf da uyuyor abi. Araç ağırlığı tamam. Araç tipi. Abi ben araç tipini bilmem ki. Şunun tipine bir bakayım. Tamam. Görev el kitabı abi. Araç tipi nerede? Ee, neyse abi. Geçsin ya bu. Şunu eksik bir şeye baktım mı ben? Şunu bir kapat. Kaç eksik abi sadece. Sürücü belgesinin rengi. Tamam, bunlar çok sıkıntı değil. Geç dayı sen. Sen geç. Şöyle onaylayalım abi.
Alara, çlo.
Çık çık.
Bakalım abi ceza verecek mi vermeyecek mi bize? Güzel. Abi iki yüz yirmi dolar güzel. Hatamız var mı? Yok, hatamız yok. Suçsuz. Tamam. Güzel. Sıradaki abi. Gelin abi. Mantar çalışsın. Ee, altı yüz altmış.
Mego Dajnara! Bris.
Ne kadar iznim var abi?
Arosko propsarman. Atmatur.
Bu arada bu adam yabancı. Yabancıların giriş belgesi oluyor arkadaşlar galiba, benim anladığım. Yabancı. Şu teker mi sıkıntılı, bana mı öyle geliyor? Aynen, bir tekeri patlak. Şöyle plaka değil abi. Şununla değil. Şununla şu eşleşti. Şununla şu da eşleşti, tamam. Pasaport numarası eşleşti. Giriş belge tarihi eşleşti. Güzel. Tamam, birçok şey eşleşti abi. Tamam, ağırlık da tamam. Plakaya bakayım ben. Abi dur, o değil. Z T Y otuz beş kırk sekiz X T tamam. Tamam. Ee, bir tekerleğinde sıkıntı var. Kırık cam var mı? Yok. Far var mı? Kırık far yok. Şu arkada minik lastik, başka yok. Ha, kırık cam bir tane var. İki far da patlatmış abi. İki far da gitmiş. Ee, iki far gitmiş. Bir kırık cam, bir yenik lastik var. Ayna. Aynalarında eksiklik yok. Tamponlarda eksiklik görmedim. Ben bakarım bir daha. Kabin lambasını gerek yok ya. Kabin lambası büyük araçlarda var galiba. Tamponlarda da sıkıntı yok. Karoserde de sıkıntı yok. Ee, uyuşmayan bir şey yok aslında ya. Her şey uyuşuyor. Tamam, bu adam gidebilir. Tekerleği de git ö- öbür tarafta yaptır abi. Gittiğin yerde tekerleği yaptır.
Choroszego dajna!
Eyvallah eyvallah. Sana da. İnşallah ceza yemem bu <laughs> tekerlek yüzünden. Oğlum o tekerlekle nasıl gidiyorsun? Oha. Neye hata yaptım? Biraz sıçmış olabiliriz arkadaşlar. Fotoğraf tutmamış. Fotoğrafa dikkat etmedik. Bak araç tipi. Araç tipini bilmiyorum ki abi. Neyse bir daha dikkat edeceğim. Abi her şey eşleşti ama ben anlamadım ki. Şöyle fo- bir camı kırık geliyor bir de. Abi sıçtık. İlkinde güzel yaptık aslında. bin dört yüz. Bir buçuktan fazla şeyin olması lazım.
Atajcie. Osachurka kontra Atryć. Akrowrotaj.
Ee, bu adam yabancı mı? Değil. Oleg. Tamam. Buyruk Acaristan buralı abi. Şimdi plaka tutuyor mu? Bu arada araç ağırlığı iki ton. Tamam, bir buçuktan fazla. Plaka Q C V tamam. altmış dokuz otuz beş M C tamam. Farlar sağlam gibi abi. Şurada tekerlerde bir sıkıntı yok. Ha bak şunda bir sıkıntı var. Karoserlerden birinde sıkıntı var. Şöyle bir tane karoser yaptım abi. Şöyle tipin uyuyor mu? Tipine bakmak istiyorum. Tamam, tipi uyuyor abi. Şöyle aç. Tamam bak bir farı, bir far da kırık abi. Farlardan bir tanesi de kırık. Kırık bir cam vardı. Farlar vardı. Tamam. Kırık cam başka var mı? Bir tane tek. Farlar sağlam. Başka bir şey yok gibi abi. Kabin lambasını geç zaten. Ee, teker yok abi. Fotoğraf tamam. Araç ağırlığı tamam abi. Araç tipi, araç tipini bilmiyorum ki abi. Ben araç tipini anlamam ki. Araç tipini neyle eşleştireceğim oğlum? Bu arada bu harita e, bizi bir yerlere gönderebilir arkadaşlar haritayla. Abi araç tipini nereden bakacağım ki ben? Hadi be. Sen bir in bakalım. Tepe lamba var mı? Tepe lambası yok gibi abi. Ya neyse geç, boşver. Eksi yiyelim bir daha. Abi görünürde kont yani bir şey yok ki. Ben anlamadım.
Alaraclo.
Kaybol. İnşallah eksi yemem abi. Bu arada o tepe lambası ne ya abi? O karoserinin bir altındaki görev. Güzel. Eksi yemedik abi. Şundan bir F bire basalım. Ha, kırık cam iki taneymiş. Güzel, bir sıkıntı, sıkıntı olmaz abi. Az önceki gibi kaçakçı falan olmasın da. Gel lan gel. altı yüz altmış. Bir kırık camın da var.
Snego zainara. Briskat. Arosko propša aman.
Hava güzel diyor bir de. Ver lan.
Atmatur.
Bir yenik lastik var. Abi direkt şunları ben işleyeyim. Bir yenik lastik var. Kırık cam var. Tamam. Bu adam bu arada yabancı. Tamam. Giriş izniyle tuttu isim.
Tamam. İsim eşleşti abi. İsimde bir sıkıntı yok. Araç tipini bilmiyorum. Ağırlık tuttu abi. Giriş zamanın tamam. Giriş zamanı da tamam. Pasaport numarayı da eşleştirelim. Tamam. Tamam. Şu da eşleşti. X de eşleşti abi. Her şey eşleşiyor. Plakaya da bakalım. Plaka ne? S U X beş yüz on altı beş O T. Tamam. Farlar sağlam mı? Sağlam gibi. Bir kırık cam daha var. Tamam, bir kırık cam daha var. Tamam, iki tane kırık camı varmış. Tamam, bozuk far yok. Ayna, aynaya bakmadım bak. Aynalar tamam. Tamponlar tamam. Karoser tamam. Tamam abi, ne eksik ki ben anlamadım. İsim de eşleşiyordu. Abi dur, şuraya giriyorum yanlışlıkla sürekli. Karoserde bir şey yok. Geç ya geç. Ama camı yaptır. Geç abi.
Choroszego dajna!
İlki o az önceki eleman yüzünden hep şüphede kalıyorum arkadaşlar. Bir inik lastiğim var. Onunla nasıl gidiyorsun oğlum? Lastiğe bak. Güzel ama bir şeyleri eksik yaptım. Kırık cam üç taneymiş. Tamam. Geri kalanını doğru yaptım. Tamam. Gel abi sıradaki. Bu galiba son. Bundan sonra gidip yatacağız arkadaşlar karavanda. Ee, bin üç yüzden fazla olman lazım iznin. İzninin bin üç yüzden fazla olması lazım yani.
Daję dokumenty.
Şahsen. Şimdi. Tamam, bin yedi yüz. Adil Doğan. Oha. Türkiye'li mi lan? Tamam. İsimler eşleşti. Pasaport numarasını eşleştirelim. Tamam. Tarih. Tamam. yedi Aralık. Bu da eşleşti galiba. Tamam. Plaka eşleşti mi? Tamam. Plaka da tamam. Ee, kırık bir farı var. Başka inik lastiği yok. Kırık bir camı var. İki cam. Bu arada şu far da mı kırık? Abi göremiyorum ki. Uyandık abi. Arkadaşlar e, O B S ikinci bölümü kaydetmemiş. Ondan dolayı tekrardan girmek zorunda kaldım. Bu arada yeni oyunu seçip e, ikinci bölümü açabiliyoruz sadece. Yani devam etten giremiyoruz abi. Bu yüzden do- dolayı sıfır dolarımız var. Sıkıntı yok abi. Şöyle şurada şüpheliler var. Bir de kısıtlamalar var. Onları kontrol edelim abi.
Bu arada şu adam çok konuşuyor be. Şunu sıfır yapamıyor muyum? Neyse. Uygula abi. Tamam. Şimdi abi. Sürücü adı Igor. Plaka numarası kırk iki Y ile bitiyor. Ee, tekerleklerde saklamış malı. Zavet adında bir e, şoför var. Ee, beyaz taşıtı var. Bir de kabinine saklamış aracı. Pardon. Aracı değil. Malı, kaçak malı aracına saklamış. Bu arada aç abi şunu. Şöyle kantara gel abi. Güzel. Bu arada ver abi.
Atajcie wariszu komandi. Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
Şüpheli. Adın ne lan senin? Aracın adı Zavet. Bir bakalım abi şuradan. Ee, taşıt tipi Zavet. Beyaz. Aynen. Abi. Kabinde. Şu adam şüpheli ya. Hiç kontrole gerek yok. Ha. Sen bir çıksana dışarıya. Tamam. Şimdi çağı alalım abi. Güzel. Kabine sakladıysa koltuklardadır o. E, koltuklardadır mal. Şöyle bas.
Propsza opietapko mena sferinka.
Tamam. Oha. Paraya bak. Güzel. Ne diyorsun oğlum? Dur abi. Abi dur. Orada vuramıyorum.
Oj to propszaju.
Alkol çıktı. Sigara güzel. Tütünmüş. Daha doğrusu. Abi dur.
Propsza. Wadło hamanu meno aćmiru.
Şurada daha çok mal vardır. Aynen var. Bu ne abi? Uyuşturucu madde. Oha. Kokain. Vay şerefsiz.
Propsza. Wadło hamanu meno aćmiru.
Oha, sigaralar dizmiş abi. Helal. Şöyle topla. Tamam, hepsini aldık mı? Almışız. Sen bir dön arkana.
Vačo dajnara.
Tutuklusun abi. Tamam. Güzel. Sen orada yat.
Szolek.
Şimdi depo burası arkadaşlar. Depoda depoya malları şöyle gönderiyoruz. Bütün mallar gidiyor. Bu arada depo dolunca şunları götürmek durumunda kalacağız arkadaşlar da. Diğer depoya giremiyoruz herhalde.
Tamam. Şimdi şu dayıya söylüyoruz abi. Etraf temizliyor. Güzel temizledi. Çok konuşuyorum be. Al abi şunları. Tamam. Ee, şimdi sıradaki araç gelsin abi. Diğer şüpheli neydi abi? Igor. Sürücünün adı Igor. Tamam.
Tego dajnara.
Tekerlerde iyi günler sana da.
Propšaju od dokumenty.
Bu arada ilk olarak ben sana bir eksik aynalardan bir yapıştırayım abi. Şimdi farlarda sıkıntı yok. Tamponlar da iyi. Tamam. Teker inik mi? Aynen teker inik. Yapıştır. Yapıştır abi. Bu arada diğer dikiz ayna var. Tamam. Tampon nerede lan? Ee, karoser değil. Tampon abi. Tamam. Kırık camı kırık cam görmedim. Kırık cam yok. Plakayı kontrol edelim abi. Tamam. Kırık cam yok. Ee, far yok. Far görmedim. Fara, fara bir de bakarım. Karoser yok. Kabin şeyi yok. Tamam. Plaka. Aha, plaka tutmuyor. Tamam. Kayıt no tutmuyor abi. Kayıt no nerede? Kayıt no tutmuyor. Güzel. Ee, isim tutuyor mu? Aynen. Şu isim tutuyor mu? Aynen. Tamam. Ee, pasaport numarası tutuyor. Geçerlilik süresi tutuyor galiba. Geçerlilik süresi bu tutmuyor. Tamam. Bitiş tarihini çarpı koyduk. İsim tamam. Pasaport numarası tamam. Kaşeyi yapacağız. Fotoğraf tipi tutuyor mu acaba? Merak ettim abi. Şimdi abi. Sen bir in. Sen bir insene dayı. Şimdi tipin tutuyor mu? Tutuyor sanki ya. Tipi tutuyor abi. Tamam. Farları aç abi. Farlar güzel. Farlar iyi çalışıyor. Bunlar da iyi. Markada bir şey yok. Tamam. Adın neydi senin? Ya bir sıkıntı gözükmüyor abi. Seni bir alalım bence. Ha, dur abi, kantara bakmadık. Araç ağırlığı, araç ağırlığı biraz sıkıntılı abi. Araç ağırlığı neredeydi? Ben şuna bir çarpı koydum.
Bir dakika, şu dört çarpı dört mü? Aynen dört çarpı dörde benziyor. Ama araç ağırlığı fazla. Şimdi bitiş tarihi bit, bitiş tarihi sıkıntılı olduğu için bırakmıyorum abi seni. Kaybol. Gözüm görmesin. Git tarihi yenile gel. Kaybol. Sıradaki gelsin abi. Tamam. Ceza yedik mi? Yok, tamam.
Dajcie waliście
Ee, fotoğraf fotoğrafa çarpı atmamam gerekiyormuş. Ha, fotoğraf da tutmuyormuş, doğru. Tamam. Onun dışında bir hatam yok. Tamam. Güzel abi. Kapat abi şunu.
komandiru.
Yoldaş nasılsın yoldaş?
Arosko propša amana. Atmatur.
Tamam. Bir kırık camım var. Dikiz aynalarda sıkıntı yok. Tampon okey. Şu teker, şu tekere yapıştırdım abi ben. Bir tekerin inik. İki cam kırığı gördüm şununla beraber. İki tane. Şunun arka tamponu yok gibi abi. Plaka yok. Arka tampondan yapıştırdım sana. Karoserlerde bir sıkıntı yok. İç aynalarda sıkıntı yok. Dikiz aynalar vardı galiba. Dikiz aynalar var. Sıkıntı yok. Farlar. Ha bak, bir tane kırıkmış far. Şunlar sağlam. Tamam. Bir fara bir tane far sıkıntılı. Tamam. Çok bir şey kalmadı. Sadece kontroller kaldı. Hilal Korkmaz derken zannetmiyorum abi cinsiyete bakacağını da. Tamam. Bakmadığım bir şey var mı? Transit diyor abi. E, plaka tutuyor mu? Kantara bir bakmak istiyorum abi. iki ton. bir buçuk ton diyor. Yani olur. E, on yedi otuz dokuz I A tamam. P, şey bitiş tarihi tutuyor. Tamam, pasaport numarası tutuyor. Kaşı tamam. Araç tipi tamam. Araç ağırlığında bir tık sıkıntı var sanki abi ya. Bu arada. Sen bir insan reis tipine bakmak istiyorum. Tipi tutuyor sanki abi ya. Abi tipten de şey yapacaksak. Neyse sal gitsin ya. Şu, şunu sal. Kaçakçıları alalım abi.
Abi geçiş izni vardı. Tarihi daha var. Daha bir ay var.
Choroszego dajna!
Daha bir ay var. Bir ay sonra gelme. Kaybol. Sıradaki gelsin abi. Bu arada ceza yiyecek miyiz bundan? İki araç var daha. Oha, ceza yedim. Niye abi? Araç ağırlığını yanlış vermişim. Fotoğraf tutmuyormuş. Tamam. Abi Hilal Korkmaz diyorum abi ben, Hilal Korkmaz'da bir sıkıntı var. Da. Abi nereden bilebilirim ki? Şüpheli Igor yazıyor abi şurada. Başka bir şey yok.
Solek.
Adın ne? Reis.
Atryć. Akrowrotaj.
Ne diyorsun oğlum? Eray. İsim tuttu. Ee, pasaport numarası tuttu. Geçiş tarihi. Aslında geçiş tarihlerini yapmasam da olur ama. Geçiş tarihi tuttu, tamam. Zavet. Araç tipi Zavet diyor. Bir dakika. Ha. Bir dakika abi. Tamam. Bunda sıkıntı yok, tamam. Şimdi bunları kontrol ettik. Araç ağırlığı ne kadar abi? bin iki yüz. bin yedi yüze göre biraz fazla değil mi ya? Neyse plakaya bakalım abi. Tamam, plaka tutuyor. Bir kırık farım var. Ee, aynam var. Bir kırık far. Ee, bir far bir ayna yapıştırdım abi. Bir cam yapıştırdım. Ee, başka kırık camın yok gibi. Başka sağlam gibi abi. Geri kalan kısımlar. Tampon var. Ayna var. Tamam, bu adamda çok bir şey yok ya. Ben salma taraftarıyım bu adamı. Şu tipine de bir baksam aslında. Tamam, tipi tutuyor abi. Şöyle sal gitsin. Geçiş izni var.
Atlista.
Sonunda derken abi bundan da ceza yersem artık oyunun içine edeceğim. Ağırlık. Ha tamam. Bak abi hatamız yok bak. Bu adamda hatamız yok. Diğerinde ağırlığı fazlaydı ama. Adı ne reis?
Solek. Ilio. Odsabik Saraszta?
Ver abi. Dur. Ver abi. Igor. Sen bir insan reis. Nerede saklamıştı? Tekerleklerde. Ee, plaka tutmuyor da. Plakası yok zaten.
Bir dakika. Bıçağım şöyle abi.
Bać turwa durasz.
Aha, uyuşturucu madde var.
Ada daroć, liczno ama, samoeć temo, bagraj karisa odralać bako.
Ver abi. Ne kadar veriyorsun? beş yüz. Yürü git lan. Yürü git, o gazetedeki adam gibi olmak istemiyorum abi ben. Kaybol. Kaybol, kesmeyeyim seninle. Abi dur.
Ralać meno.
<laughs> Sadece küfür etti bana şerefsiz ya. Abi dur.
Bać turwa durasz.
Abi bıçak kırıldı. Ağzına tüküreyim. Bıçak kırıldı. Şuradan yenisini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Güzel. Kes lan. Abi adamı kessem aslında bir şey olur mu? Tütün çıktı. Oğlum. Dön lan arkana.
Darasto, szybka.
Tutuklusun dostum. Güzel. Yatın abi içeride. Böyle malzemeleri de aktaralım. Güzel. Başka araç var mı? Başka araç yok. Güzel. Bugün erken bitirdik işimizi. Sen temizle abi ortalığı. Sonunda. Bu arada inceleme yapalım. yüz elli dolar vermiş abi adam yakaladığımızdan dolayı. Şöyle uyuyalım. Animasyon güzel. Güzel. Bu da şu şunda biraz sıkıntı yaşadık. O kadar abi. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Yani bundan sonra e, üçüncü kısma geçiyor. Bu ikinci kısımdı. İkinci bölümde üçüncü bölüme geçiyor. Üçüncü bölümü diğer bölümü diğer videoda çekeriz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.